Annesiyle arası iyi olan beyefendi geldiği zaman olan bir
Savaş
Şey demiş ya 35 yaşından sonra esmerlere yöneldim diye. Sen de orada
Sarışınlar aptal olduğu için dedin. Ben de sana şöyle eğildim, her sarışın aptal değil dedim ya. Öykü Hanım ne oluyor diye sordum.
Yani o şahsi bir şey değildir sanırım.
Tamam, ben öyle bir cümle kurmak istedim o an yani.
Şimdi öyle bir cümle kurmak istedin ama burada 4 kişi sarışınız.
O yüzden sarışınlar istemiyor galiba.
Ama sadece sarışınlar aptal diye bir şey de denilmez bence.
Öyle bir cümle var ya.
Yanında oturuyorum ya hani.
Ne o?
Şey, o yüzden sarışın istemiyor galiba dedi de. Ben sadece sarışınlar aptal olmuyor dedim.
Yok öyle
Öyle bir cümle
Hayır, o şekilde bir şey
bir şey demedim ben.
Yok, senlik değil şu an.
konuşmamıştı.
Estağfurullah, yanlış anlaşılmasın. Benim katlanamadığım.
Hayır, o değil.
Ben de mesela aptalım yani. Her konuda şey değilim. Hani aptalsın, salaksın. Hani güzel kız aptal sarışın lafı vardır ya. Öyle yani, anladın mı? Bu kötü bir şey değil ki.
Şaka, mizah olarak söylüyorum.
Nasıl algıladığın önemli. Sen bunu art niyetli algılıyorsan okey.
Biz sana nasıl algılayalım diye onu sormaya geldik zaten.
Ama aptal sarışın yani. Bana da diyebilirsin esmer aptal falan.
Hakaret ediyorsun ya.
Hakaret etmiyorum.
Aptal kelimesi iltifat mı aşkım?
sarışın.
Çünkü adam dedi ki aptal olmasın.
Hayır yani bir cümle var ya hani aptal sarışın, şöyle sarışın, böyle sarışın
Kırmızı çizgi ne diye
Yok, sadece
yani.
sordu Melek.
şurada deyim değil de şey gibi oldu. Adam dedi ki aptal olmasın bana yeter, sen dedi ki o yüzden esmerleri seçtim.
Evet.
Hayır şöyle, niye şunu öyle algılamıyorsunuz?
Aynen.
Hiç mi size hayatınıza demediler? Ya çok güzelsin de bu sarışınlığını aptallıktan mı alıyorsun mesela?
Kimse böyle bir saygısızlık yapmadı bu zamana kadar.
Yok. Aptal kelimesi bir tık.
Bunu saygısızlık olarak algılıyorsanız okey.
Tamam, senin için aptal hakaret değil mi?
Saygısızlık olarak algılıyor çünkü burada sadece belli kişiler var.
Ben onu anlamak istiyorum şu an.
Hı? Hayır, şu an ben aptal olarak kelime hani orada o
Kötü niyetli olarak söylememiş.
Kelime olarak aptal kelimesini kurmadı bu arada.
şekilde kullanmadım. Kurmadı.
Ne dedi?
Kurdu ya, yanında oturuyordum aşkım, sen burandaydın.
Hayır, aptal demedi. Demek ki sarışınlar.
Sarışınlar aptal diye dedin.
Sarışınlar hani
Ne dedin kanka?
Hayır, adam aptal kimseyi istemiyorum dedi.
sarışınlar demek.
O yüzden mi o yüzden esmerlere yöneldin dedin, değil mi? Öyle hatırlıyorum.
O yüzden sarışınları tercih
Aynen, o tarz bir şey.
O cümleyi o kadar algılamadım bile yani.
etmiyor. O yüzden aptal sarışınları tercih etmiyor.
Bu kadar bunu bu kadar
Bence o kadar kötü niyetli söylemedi onu ya. Belki şakayla karışık
İşte onu soruyoruz biz de.
gelmeniz şu an çok
Hani
söylemiştir.
enteresan ya. Şu an entrika yaratmaya mı çalışıyorsunuz? Şurada kulis yapıp mı geldiniz?